Hocam merhabalar.
Merhaba Ender'cim.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam. Çok teşekkür ederim. Hocam şimdi yine bir solunum yolu rahatsızlığı. Pyotoraks.
Pyotoraks, pneumotoraks konuştuk. Akciğer ödemini de konuştuk. Pyotoraks'ı da konuşacağız şimdi. Şimdi bunların farkları var. Pneumotoraks hava birikmesi göğüs boşluğunda. Pyotoraks göğüs boşluğunda irin birikmesi, bir sıvı birikmesi. Ama akciğer ödemi de öyle konuşmuştuk ya, akciğer ödemi akciğerde bir sıvı birikmesi. Akciğerin kendisinin ödemlenmesi aslında. Ama pyotoraks öyle değil. Pyotoraks göğüs boşluğunda irin birikmesi. Az önce bir kavanoz anlatmıştım ya sana.
Evet.
O kavanozun e, içinin hava değil su dolu olduğunu düşün. Yani su dolu bir kavanozda bir balon şişirmeye çalıştığını düşüneceğiz bu sefer de.
Şişmez.
Şişmez maalesef. Yer yok çünkü. Bu piyotoraksın nedenleri arasında, yani göğüs boşluğunda irin birikmesinin nedenleri arasında e, göğüs yaralanmaları, bir de enfeksiyon var. Enfeksiyonun vücudun başka bir kısmından yayılmasıyla da olabilir. E, göğüs kafesi içerisindeki organları, kalp, akciğer gibi. Bunların iltihaplanması dolayısıyla burada bir irin e, oluşması da olabilir. E, bakteriler veya yabancı maddeler göğüse girdiğinde vücudun savunma sistemi istilacılarla savaşabilmek için oraya beyaz kan hücrelerini gönderirler ve yanıt verirler buraya. Tamam mı? Bu bütün e, dokular için böyle zaten. Sonuç olarak oradaki irin, ölü kan hücreleri ve ölü bakteriler aslında göğüs boşluğunda birikir. Çünkü oradan e, bir drenaj e, mekanizması yok göğüs boşluğu içerisinde. Dolayısıyla göğüs kafesini doldurur. Göğüs kafesi dolduktan sonra da kalp içinde, akciğer içinde çok fazla çalışacak yer kalmaz. Bu bakterilerin ürettiği toksik maddeler de vücutta ciddi bir strese sebep olur. Pyotoraks hayatı tehdit edici olabilir. Yani litrelerce sıvı çektiğimiz hasta var göğüs kafesinin içerisinde.
Oo, çok kötü hocam.
Evet, kötü, kötü bir e, hastalık. E, ama dediğim gibi hastalık bir primer değil. Başka altta yatan başka sebepler var. Kedilerde F I P çok büyük bir problem. Yüksekten düşmeler büyük problemler. E, çeşitli enfeksiyonların buraya oluşturduğu e, etki diyebiliriz. Biz bu hasta, hastaların, piyotoraks e, hastalarının uzun süreli hastanede yatışlarını istiyoruz. Tedavi tabii hastalığın ciddiyetine, şiddetine de bağlı olarak planlaması değişiyor. Göğüs boşluğundan bir drenaj yapmak isteyebiliriz. Bu drenajı buraya sabit bırakıp günde üç beş defa buradan sıvı çekmek isteyebiliriz. İşte antibiyotikler, çeşitli destekleyici önlemler planlama da var. Birden fazla röntgen alabiliriz. Dün nasıldık, bugün nasılız, sabah nasıldık, şimdi nasılız gibi. E, ve laboratuvar testleri önemli. Buradan çektiğimiz sıvıdan antibiyogramlar önemli. Kullanacağımız, seçtiğim, kullanmayı seçtiğimiz antibiyotikler için. Haliyle piyotoraks sevmediğimiz bir rahatsızlık maalesef ama e, elimizden bir şey gelmiyor da değil. E, özellikle drenaj sonrası hasta çok rahatlıyor ve sıvının, irinin E, toplanmasını, orada birikmesini engelleyecek tedaviye başladıktan sonra, altta yatan şeyi çözmeye başladıktan sonra zaten artık D N A'ya falan çok ihtiyacımız kalmıyor. E, ama bu vakalar e, uzun süreli yatış gerektiriyor maalesef.
Evet, yine her zamanki gibi de hekimimizin reçetesine uyacağız.
Evet, yani yatış olduğu için e, protokollü e, ekip e, uyguluyor zaten. E, işte hekimler, teknikerler falan. E, ama evde de devam edeceğimiz protokoller oluyor taburcu olduktan sonra. Reçeteye mutlaka uymak lazım çünkü çok ciddi vakalar bunlar. Zaten hastanızın dününü bugününü düşündüğünüzde reçeteye uymamak çok mümkün değil. Ama çok istiyorsun madem söyleyeyim, hekiminizin reçetesine mutlaka uyun.
Evet, dikkat edeceğiz hocam. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olun, görüşmek üzere.
Görüşürüz.